Birlikte şeydi Max kupa yapıyoruz part 1. Bugün şeydi bir üst seviyeye atlatacağız. <coughs> Her gün girdik. Toplam 10 part olacak. Her gün 5 maç yapacağız sizinle birlikte. 5 maç yaparak kasa patlatmada olmazsa tek hesaplaşmada yaparız. Bugün şeyde max yapmayı deneyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. 3, 2, 1, geç dedik. Şimdi arkadaşlar ben bunu böyle alıyorum. Beni biraz rahatsız ediyor. Godzilla var. Godzilla var abi. Benim seviyem üstünde bir tane de Colt oyuncusu var. Patlamak üzerinde o. Bunu da hemen alırım. Çok diyecektim. Patlayacak. Patla. Patlasın. Gerisi kaplumbağa öldü. Hayır. Kafam. Çok güzel abi aynı. Ne? Hayır hayır hayır. Bundan nefret ediyorum işte. Hayır. Kasam yok edilmek üzere. Bu çok zor olacak. Bu tamamen çok. Al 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 at. Ya ben bu gerizekalı. Bu gevşek abi. Bu kötü oldu işte. Eksi 3 yedik. Neyse arkadaşlar sorun değil. <coughs> Ama 569'a indi. Bu yüzden iki maç yapmak zorundayız şu an.
Oğlum karşıdakilere bak, bir de bizim takım. Bizim takımdaki abi adamın ben sıfatını. En iyi benim şu an burada. Gel lan buraya, çarpma sümüklü böcek. Ulti niye atıyorsun ki? Lan. Ya. Oh my god. Alacağım. Hayır. Atacağım. Ya yapıyor ya. Ya bu gayler. Ne yapıyorlar bu gayler, kafanızı yok hep. At hemen at. At. Ya ben bunu bu gay. Abi bizim takım bok gibiydi, kötü eş. Kötü eşleşme abi. Bu kötü eşleşme oldu. Abi bizim takım neden gay? Bunlar gay ya. Abi takıma bak. Takımda gidiyorlar. Birisi orayı korusun bari. İki kişi halletsin. Biri orayı korusun. Bu nasıl bir... Neyse boşver. Ünvan vardı, alacağız. Çok az kalmıştı. 50 savaş kazanmam gerekiyor bu garibanla. Gariban hayaletle. Şeyle yani. Abi at. At at. Hızlıca at. Ben de şu garibanı. Hayır hayır. Patlayacak. Frank. Yakala diyeceğim. Tam ortaya atacağım. Attım. Aha çok iyi oldu. Tam ortaya atınca aldık, çok güzel. At hemen. Patla. Şimdi patla. Oh my god. No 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 no. Uzaklaştır bunu. Hayır. Almasın.
Ya. Bu ne abi, bu da tek atıyor. Bu nasıl bir game ya? Ben bir daha oynayacağım abi. Adam bak attı. Bizim bak geldi. Karşıda. Bu ne? Oni oh. İnşallah yeneriz bu maç. Lan bir dakika ya. Bunların hepsini yenmek yoksa ben yüzünde patlıyorum suratında. Var ya. Okey yapacağım. Ver abi. Ver abi, yolla gitsin. Çok güzel. Hadi oh. Oh da attı. Kolaydı. Şimdi kaç kupamız oldu? Artı 8 570. Bu maçı da kazanalım. Benim için var çok güzel bir şey var. Şimdi bu maçı da kazanırsak sonunda şeydi 700 kupa, 600 değil ya, 590 80 kupa yapıyoruz. Ama amacımız 600 kupa yapmak. Amacım 1000 kupa yapmıştım. Bu nasıl bir yan? Fenk bari. Yüzünde patlasın. Attım. Bu, abi o şey de var. Bunda en iyi bence de Dynamite. At.
Suratında koş. Hatır yapacağız. Suratında. Çok güzel abi. Ve 589 şeyimiz şey 14 diyor. Şey çok güzel iş çıkardık. Şimdi arkadaş kasa patlatma değil, üçleme de kendimi bir kupaya 600 <coughs> kupa yapıp yeni bir levele geçiyoruz. O levelde de level level atlayıp 700. Şu 700, ondan sonra 800, ondan sonra 900 zaten bir de ultra level. Herkesi 1000 kupa. Başa boyu çok güzel bir şey oyuncusu. Na, na, çi, na, çi. Bir hiper şarj bassam. Hadi dolmak üzere zaten. 4. Oha lan, bizim takım çok iyi bence de abi. Aha buradalar. Geber. Kap. Naçi. Çi. Aha bunların el primosu varmış. Şunu bir iki dakika alalım. Kolaydı. Kaç kupa? 9 artı 2 mi? Abi 9 artı 2 son bir maç. Son bir maç arkadaşlar, yeni levele geçmek için son bir maç. 600 kupalık şey yapmak için hem de dostum çok iyi olacak. Eski hesapımda 36 rütbelikli arkadaşlar Shelly vardı. Ne diyor oğlum?
Bak bu Frank gelince güzel oluyor. Yine keşke şey gelseydi ya. Ya bunlar yine dondurulma şey geldi. Dondurmacı Abuzer geldi. Dondurmacı Abuzer geldi. Ne? Gel buraya çakma sümüklü böcek. Öldük abi ya. Abi kaç? 4 şey yiyoruz. 8300 canım var. Ve ulti attı. Ve başına geldi. Lan bunun ben ebesiyim. Lan bunun ikisi de yok edildi. Takım sayısı 3. Ben bu ikiye düştüm. İşte geldi. Çok güzel ama biz yenilemiyoruz. Ne güzel abi, iki de güzeldir. 7 artı 3 ve elmas seviyesi. Şeyimiz elmas seviyesine geçti artık. Bu çok güzel abi, 600 kupalık. Burada da 7 gün önce mi? Hala 54. Buna kaç karakteri var? 25. Ne yapayım? Üstünlük. Bunun kaç karakteri var? Abi en çok kupa diyeceğim şimdi, en üstün olmasın. Max, Mortis. En güzeli de benimki. Çok güzel benimki. Arkadaşlar. Elmas.
Arkadaşlar, biz bu 400 kupayı arttırırsak şu an 3500 veya 3600 kupalara kadar şehitle oynamam gerekir. Yaparsak ise şehit dünya birinciliğine girebiliriz. Şuna bir liderlik tabloları, savaşçılara gir. Destansılı da bunu seç. Yerel teri ve tüm zamanların en iyi şehit oyuncusu. Sanırım bu diyecek. Dünya yerel de var ama bizimki dünya. En iyi şehit şeyi birkaç kupa yapmış şehidini. Hemen ona bakalım. Dünyanın en iyi şehit oyuncusu. Şehidi yok. Nasıl yok? He, altlarda. En çok kupaysa en üsttedir. Bunu dün yerel değil. Diyemeyeceğim. Bu ve şu anki. Benimki nasıl 601 doğru. Bir kupa benim şey. Şu an dünya sıralamasında yer Türkler grubu. Ve abi ilk ona yükselmişim. Mega kumbara bir zafer mi? Denize diyor. Bir. Bu nasıl? Bunun bir hesabına bakmak istiyorum. Kaç karakter? Abi 38 karakter hesaplarım böyle. Hesapladık. Çok güzel karakterlerimiz var abi. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.